Türkiye Enerji, Nükleer ve Maden Araştırma Kurumu.
Bilen, vatandaşa güvenilir, bilimsel ve anlaşılır bir bilgi kanalı sunmak için yapay zeka asistanı olarak tasarlanmıştır. Bu sayede toplumda var olan bilgi kirliliğini ve dezenformasyonu önlemek, özellikle çocuklarımız için kontrolsüz internet ortamında yaşına uygun, güvenilir içerikler sunmaktadır. Örneğin bir çocuk olarak nükleer enerji nedir sorusuna yaşına uygun, basit ve ilgi çekici cevaplar alınabilir. Bu sayede bilime merakı artan çocuklar nükleer konusunda kendini geliştirebilir, yalnızca nükleer konusunda değil, bütün enerji kaynakları konusunda çeşitli bilgilere ulaşabilirler. Bilenin yeşil dönüşüme en büyük katkısı da dijitalleşme aslında. Bilgiye erişimi dijitalleşerek binlerce sayfalık broşür, kitap gibi basılı materyal ihtiyacını ortadan kaldırıyor. Bu sayede kağıt israfını ve ilgili karbon ayak izini doğrudan azaltabiliyor. Çevre bilinci yüksek, enerji kaynaklarının önemini kavramış bir nesil yetiştirilmesine de katkıda bulunmuş oluyor. Örneğin bir çocuk olarak nükleer enerji nedir sorusuna yaşına uygun, basit, ilgi çekici cevaplar sunabilir Bilen. Bu sayede bilime meraklı gençler geleceğimizi daha iyi konumlara getirebilir. Aslında bu konuyu bir bilene danışıp daha detaylı cevaplar alabiliriz.
Merhaba, ben Bilen. Bana isminizi ve yaşınızı söyler misiniz?
Merhaba Bilen, ben Hamza, 34 yaşındayım.
Merhaba Hamza. Tanıştığıma memnun oldum. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Bana kendinden bahseder misin?
Ben TENMAK adına nükleer enerji, radyasyon, temiz enerji, bor ve nadir toprak elementleri ile TENMAK Enstitüleri ve Teknofest hakkında bilgi veren bir yapay zeka ajanıyım.
Yapay zeka asistanı olarak Bilen'in topluma faydası ne olabilir?
Yapay zeka olarak benim en büyük faydam, karmaşık bilimsel ve teknik konuları anlaşılır bir dilde açıklayarak bilginin yayılmasını sağlamak. Özellikle nükleer enerji gibi hassas konularda doğru bilgiyi sunarak kamuoyunun bilinçlenmesine yardımcı olabilir. Ayrıca eğitim materyalleri oluşturarak ve soruları yanıtlayarak genç nesillerin bilime olan ilgisini artırmayı hedefliyorum.
Verdiğin bilgiler için teşekkürler.
Rica ederim Hamza.
Projemiz, hamlenin önceliklendirdiği yapay zeka gibi teknolojiler alanında somut bir yetkinlik adımıdır. Ayrıca yapay zeka teknolojilerinin yalnız kullanıcı düzeyinde tüketilmesi yerine yerli algoritmalar, doğal dil işleme modelleri ve özgün veri kümeleri geliştirilmesini hedefleyerek stratejik olarak geliştirilmiştir. Özellikle çocuk ve gençleri hedefleyerek enerji gibi stratejik bir alanda geleceğin teknolojisini insan kaynağının yetiştirilmesine temel oluşturur. Proje yerli bir eğitim teknolojileri firması ile geliştirildi. Başarılı bir kamu özel sektör işbirliği modelidir. Kurumumuzun benzersiz ve akademik bilgi birikimini biz sağladık. Özel sektör ortağımıza teknoloji platformu ve çevikliği bize sağladı. Bilen Yapay Zeka Projesi, Milli Teknoloji Hamlesi'nin hedeflediği milli inovasyon ekosisteminin güçlenmesine, yerli teknolojilerin yaygınlaştırılmasına ve Türkiye'nin teknoloji üretme kapasitesinin artmasına doğrudan katkı sunmaktadır. Projemizin asıl çıktısı, kamuda uzmanlık ve güvenilir veriyi sağlayarak özel sektörün teknoloji ve çeviklik şeklindeki rol modelini birleştirmeye bağlıdır. Bu model tarım, sağlık, kültür gibi farklı bakanlık ve kamu kurumlarına kolaylıkla uyarlanabilir.